Merhaba arkadaşlar, bugün size oran konusunu anlatacağım. Öncelikle oran nedir onu öğrenelim. İki çokluğun birbirine bölünerek kıyaslanmasına oran denir. Peki oran nasıl yazılır ve nasıl gösterilir? Oran üç farklı şekilde gösterilir. Kesir çizgisi, iki nokta, eğik çizgi yani taksim. Nasıl yazılır peki? Birinci söylenen bölü ikinci söylenen. Yani mesela 1'in 2'ye oranı dediğimizde pay kısmına ilk söyleneni yazıyoruz. Yani 1'i. Payda ise ikinci söylenen 2. Yani 1'in 2'ye oranı. Peki bunlar bir de böyle gösterilir. Diğer gösterim şekillerinde de önce ilk söylenen sonra ikinci söylenen yazılır. Şimdi sizinle beraber bir tane örnek çözelim. Sorumuz 3'ün 5'e oranı nedir olsun? Şimdi ilk söylenen ne? 3. Yani biz pay kısmına 3 yazmamız gerekiyor. Biz de 3'ü simgeleyen 3 tane küp koyalım pay kısmına. Paydaya ne yapacağız? 5 koyacağız. Yani 3'ün 5 oranı ikinci söyleneni paydaya koyacağız. Oraya hemen 5 tane 5'i simgeleyen 5 tane küpümüzü koyalım. Ne yaptık? İlki paya, ikinciyi paydaya koyduk. 3'ün 5'e oranı. Şimdi sizinle beraber bir tane etkinlik yapalım. İki tane arkadaşımızı alalım. Onların boylarını birbirine oranlayalım. İlk önce Ali arkadaşımızı alalım ve boyunu ölçelim. Ali arkadaşımızın boyu 140 santim. Sonra Ayşe arkadaşımızı alalım. Ayşe arkadaşımızın boyu 120 santim. Ali'nin boyunun Ayşe'nin boyuna oranı dediğimizde paya kimi yazıyoruz? İlk söyleneni yani Ali'yi yazıyoruz. Paydaya kimi yazıyoruz? İkinci söyleneni yani Ayşe'nin boyunu yazıyoruz. Oranda sadeleştirme yapılır. İlk önce 10'a bölelim. 14 bölü 12 olur. Sonra 2'ye bölelim. 7 bölü 6. Bunu diğer gösterimlerle de yazalım. Bütün gösterimlerde ilk önce ilk söylenen sonra ikinci söylenen yazılır. Sizinle son örneğimizi çözelim. 24 sayısının toplam çarpan sayısının asal çarpan sayısına oranı kaçtır? Önce bütün çarpanlarını yazalım. 1 çarpı 24, 24, 2 çarpı 12, 24, 3 çarpı 8, 24, 4 çarpı 6, 24. Toplam kaç tane çarpanımız var? 2, 4, 6, 8. 8 tane toplam çarpan, şöyle kısa yazayım.
Toplamda 8 tane var. Kaç tane asal çarpanımız var? Bir tane burada, 2, bir tane de burada 3. Yani asal çarpanlarımızda 2 tane. Bize ne diyor? Toplam çarpan sayısının asal çarpan sayısına oranı. Biz paya ilk söyleneni yani toplam çarpanını yazacağız. Toplam çarpanımız 8 tane. Paydaya ikinci söylenenimiz yani asal çarpanı yazacağız. O da 2 tane, sadeleştirmemiz var. 4. Bunu diğer şekillerle de yazalım. Yine 4. Şunu da yazalım. 2, 4. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.